Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda YouTube'daki videoların dislike alma oranını gösteren bir uygul- uzantı göstereceğim. Ee, bunun için açıklamada verdiğim linke bu yani Return YouTube Dislike adındaki siteye giriyoruz. Buradan yükleye seçiyoruz. Burada bizden platformumuzu istiyor. İşte Firefox, Chrome, Edge, Opera, Brave var. Ben Opera kullandığım için Opera'yı seçeceğim. Ve beni gördüğünüz üzere bir tane siteye attı. Ben de eklenti olduğu için zaten Chrome'dan kaldır diyor. Ben hatta hemen kaldırayım, tekrardan göstereyim. Chrome'a ekle dedim buradan. Ve eklenti ekle dedim. Gördüğünüz üzere eklendi. Şuradan hemen sabitleyeyim, daha rahat gösteririm. Böyle bir tıklayınca böyle bir yer açılıyor. Ayarları tıkladım ben buradan. Ee, burada öncelikle bunu devre dışı bırakmayı gösteriyor. Fakat ben hani böyle bir şey istemiyorum. Görmek isteyeceğim zaten. O yüzden bunu açmadım. Like sayıların tarzını yenileştir diyor. İşte daha değişik tarzda onu da göstereceğim. Zaten onu video açıp göstereceğim. Hatta onu direkt video açıp göstereyim şu şekilde. YouTube diyeyim. Şuradan kimi açalım mesela? Donanım arşivi ya da T C Software'dan mesela açalım bir tane. Ben videolar dedim. Mesela Range D Elektrikli'nin videosu var. Buna hemen bakalım. Durdurdum videoyu. Mesela gördüğünüz üzere yüz yetmiş dört like almış bu video. Bunu gösteriyor bana. Şu altında da bir tane çubuk var. Bunu şimdi mesela, e, like sayılarının tarzını yenileştir. Buna tıkladım ve sayfamı bir kere yenileyeceğim arkadaşlar bunu yaptıktan sonra. Böyle tekrardan durdurdum. Yani çok bir şey değişmedi benim gördüğüm üzere. E, belki şunun üste gelince şu üstte yanan şöyle yapayım. İşte bin altı yüz otuz bire yüz yetmiş dört yazan yer gelmiştir. Belki onu tam bilmiyorum ben. Ama çok bir şey değişmedi gibi gördüm. O yüzden geri kapatacağım. Burada sayı tarzı dedi. Yani işte bin mi yazsın? E, şu şekilde harf olarak mı, kelime olarak mı bin yazsın, yoksa tamamen, e, hepsini mi yazsın diye var. Mesela böyle YouTube'un içine girelim. YouTube'da çünkü YouTube kanalı desem çıkar mı? YouTube Rewind diyeyim. Tamamdır, çıktı. Mesela buna girelim. iki bin on sekiz. Durdurdum. Evet, mesela yirmi milyona üç milyon, tabi bunun için yaptılar zaten de bunu. Buna geldi mesela. Bunu tamamen sayı olarak yaptım. Sayfayı yenilediğim zaman evet, mesela yirmi milyon dört yüz otuz bir bin dokuz yüz altmış dokuz tane dislike varmış. Şu tabi like için geçerli değil, o kadar yapmıyor. Sonrasında beğeni çubuğu renklendir var. Bir de butonları renklendir var. Ben bu ikisini de açacağım bu şekilde. Sonra tekrardan F beş atacağım. Şimdi durdurdum. Göründüğü üzere şu aşağısı renklendi. Bu şekilde tıkladığım zaman da yani burayı renklendirmedi mesela. Değişik bir şey yani bu da. Şu altını gördüğünüz üzere renklendirdi. Hemen mesela az önceki S C S'ye geçelim. Böyle geri geri gelerek. Gördüğünüz üzere yeşile kırmızı bunu da renklendirdi. Sonrasında burada ikisinin birbirine oranı var. Bunu da göstereyim hemen, açtım.
Tekrar doldurdum. Buraya geldiğim zaman bakın bu çubuğu imleci sürüklediğim zaman mesela yüzde doksan dört oranlıymış bunlar. Bunu gösterdi bana. Yani video bu kadardı arkadaşlar. Şöyle siteyi açayım tekrardan. Ana sayfa diyeyim. Bir sonraki videolardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.